Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu'ndan U dönüşü. Seçim gecesi M Y K üyelerinin toplu istifasını başarısızlık algısı oluşur diyerek geri çeviren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisine yönelik eleştirilerin artması üzerine çark etti. Zaman kazanmak ve toplumun öfke ateşini düşürmek için ara dönem M Y K'sı kurmaya karar veren Kılıçdaroğlu, iddialara göre yarın mevcut M Y K üyelerinin toplu istifasını kabul edecek. Koltuğu koruyabilmek için yerel seçimlere kadar kurultayı erteleme gayretinde olduğu öne sürülen Kılıçdaroğlu'nun, tepkileri dindirmek amacıyla istifaları onaylayacağı bildirildi. Yarın saat on üçte gerçekleşecek olan M Y K toplantısı öncesi, C H P Genel Merkezi'nde Tuncay Özkan'ın şimdiden odasını boşaltmaya başladığı, C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke'nin ise istifa sonrası akademisyenliğe dönmeye hazırlandığı aktarıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.